Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa beni izliyorsanız kanalımda hem Almanya'ya göç ettiğimiz günleri anlatıyorum hem de DIY videoları çekiyorum. Ayrıca da kızımla yaptığımız pandemi dönemindeki aktiviteleri anlatıyorum. Bu videomda aslında tebrik kartları yaptım. Siz de benim gibi böyle antik kuntin şeyleri yapmayı seviyorsanız hoşunuza gidebilir. Baskıları kullandım. Zarflarım var ve çiçek baskılarım var. Şimdi bunlardan kartlar yaptığımı göreceksiniz. Önce kutunun içini deneme olsun diye kullanıyorum. Baskılar nasıl çıkıyor, düzgün mü çıkıyor bir deneyerek en azından elim alışsın diye orada örnekleme yapıyorum. Eğer bu baskıları hazır almak istemezseniz biz başka bir videomda da kızımla birlikte yapmıştık. Sebzeleri kendi baskınız şeklinde keserek kullanabilirsiniz.
Evet, umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca kanalımı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.